Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Irak'ta Amerika Birleşik Devletleri askerlerinin bulunduğu üsse saldırı. Irak'ta Amerika Birleşik Devletleri öncülüğündeki koalisyon güçlerinin yer aldığı Takçı askeri üssüne havan topu ile saldırı düzenlendi. Irak'ın başkenti Bağdat'ın kuzeyinde yer alan ve Amerika Birleşik Devletleri öncülüğündeki koalisyon güçlerinin bulunduğu Takçı askeri üssüne havan topu düştü. Havan topunun Irak ordusunun bulunduğu kontrol noktası yakınlarına düştüğü belirtilirken, olayda can kaybının yaşanmadığı aktarıldı. Saldırganları yakalamak için geniş çaplı operasyon başlatıldı. Irak basınında yer alan bir haberde ise, başkent Bağdat'ın Tarmiyah bölgesinde terör örgütü DAEŞ'in Irak ordusuna düzenlediği saldırıda aralarında bir subayın da bulunduğu dört kişinin hayatını kaybettiği, altı askerin de yaralandığı aktarıldı. Haberde dört teröristin öldürüldüğü belirtildi.